Kendine gel Veer.
Dokunma bana. Bırak beni.
Veer.
Bırak. Kendi abimi öldürdüm ben.
Böyle konuşma lütfen Veer. Sen masumsun.
Ama Ichcha öyle demedi.
İçça'nın dediklerini boş ver.
Hatırlıyor musun Tapasya? Biz niye geri döndük? Abim için döndük değil mi? Ben gelmeden bir doktorla görüşmüştüm.
Veer.
Ha, Doktor Mehra. O bana abimin durumu kötü demişti. Ama sen bana kızmıştın. O gün dediklerime bozulmuştun. Ama ben seni dinlememiştim. Ben abim ve Ichcha için dönmek istemiştim. O gün sen çıktıktan sonra abim mesaj atmıştı bana. Telefonum kayboldu. Yoksa sana da gösterirdim o mesajı. Abim beni çağırmıştı. Ama buluşmaya gidince abimi yerde gördüm. Öylece yerde yatıyordu. Her yerde kan vardı ve abimin silahı vardı.
Veer.
Abim orada yerde yatıyordu.
Hiçbir şey anlamamıştım. Abimi kim, neden, nasıl o hale getirdi bilmiyorum.
Ama ben biliyorum.
Gerçekten biliyor musun?
Evet. Ben abin için ne kadar endişelendiğini çok iyi biliyorum. Sırf bu yüzden Amerika'ya gitmedik biz. Ben senin abin için ne kadar emek verdiğini biliyorum. Sen onu kurtarmak istedin. Abini tedavi ettirmek istedin. Ben sana inanıyorum Veer. Masum olduğunu biliyorum.
Öyle mi? Bana inanıyor musun gerçekten?
Evet. Sonuna kadar inanıyorum hem de. Sen beni istesen de istemesen de ben hala senin karınım Veer. Sen de unutma, ben senin karınım. Belki sen benim sevgime inanmıyorsun, evet biliyorum. Ama ben seni her şeye rağmen çok seviyorum. Benim sevgim ve benim inancım her zaman seninle oldu.
Ama Ichcha, o bana bambaşka şeyler söyledi. Bugün
İçça'nın dediklerini artık unut. Şu anda o doğru düzgün düşünemiyor bile Veer. Sen ona bakma lütfen. Kız kocasını daha yeni kaybetti Veer. Vanş'ı geri getirebilir misin Veer? O şimdi ne dediğinin farkında bile değil. Ne olur onu düşünüp üzülme, tamam mı? Ben onu affediyorum Veer.
İçça'nın sesi sanki hep kulağımda çınlıyor.
Onu düşünme lütfen. Ne olur düşünme artık. Ben senin yanındayım. Ve sonuna kadar yanında olacağım. Her zaman söz veriyorum.
Bana inanıyorsun değil mi?
Evet Veer. Masum olduğunu kanıtlayacağım. Ağlama lütfen. Bak yanındayım ben. Ben seni çok seviyorum Veer. Ben senin için ne gerekiyorsa yapacağım. Sakın korkma. Ben seni çok seviyorum gerçekten. Ve sana sonuna kadar inanıyorum ben Veer. Sen suçsuzsun. Ağlama. Ağlama Veer.
Ichcha, o da bana inanacak değil mi? Sen bana inanıyor musun? Ben masumum değil mi?
Yeter. Artık düşünme.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।